Brotato'yla devam ediyoruz. En son şu balıkçı karakteriyle oynamıştık. Karakter benim ilgimi çekti. İlginç bir karakter. O yüzden bunu tekrar denemek istiyorum. <laughs> Doğru düzgün oynayamadım çünkü daha karakteri çözemedim. Hafif makineliyle gideceğiz. Birinci seviyede gideceğiz. Hafif makinelinin normalde hasarı az. Ama dükkana gelen o yemler sayesinde silahın hasarını artırabiliriz. Oradaki dengeyi tuttururuz. Ama yemleri çok almamamız lazım. Çok fazla düşman, düşman geliyor, özel düşman dediğinden. Onlar da kırmızı top püskürtüyor. Sıkıntılı yani. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Ne alalım? Can gelsin. Bir tane yemimizi alalım. Yenile. Hafif makineli. Bir yem daha alayım mı? Çok düşman gelir ya. Şu an bilemedim. Kesemem ben. Her bölüm bir yem anca. O yüzden çok şey yapmayacağım. Bir hafif makineli daha alayım. Tamam. Kaç tane gelecek? Aa, iki, dört, altı tane geldi sanırım. Her yerinde altı tane düşman gelecek. Fazladan. iki yem alsam on iki düşman. Ben altısı bile çok zorken on iki ben kesebilir miyim emin değilim. Hasarımın bayağı iyi olması lazım benim onları kesebilmem için. Şimdi max sağlık yapalım. Tabancayı boş ver. Bir yem alalım. Bir yem daha almayacağım abi. T P alalım. Bir tanesini hallediyoruz. Bir yemi hallediyoruz bir şekilde. Sanırım. Hemen ölmezsem. Lan. Hepsi tükürüyor. Ya ama olmaz ki. Hem üstüme koşuyor hem tükürüyor hem patlıyor. Çok gıcık. Bu son denemem herhalde. Yani içimden öyle geçiyor. Bu denememde de saçma bir şekilde ölürsem daha bu karakteri denemem. Beceremiyorum. Sağlık alalım da toplardan falan şey yaparız. Menzil alayım, uzaktan vurayım. Bir tane yem alayım. Devam. Silahımızı artıralım. Yenile. Ah be, şunu da alsaydım güzel olacaktı. Geldi tipini sevdiklerim. Aha. Lan lan. Çok hızlılar ya. Nereye gitti onlar? Ya ölmedi. Hah, buradaymış. Tamam, her bölüm bir yemi kaldırabiliyoruz bir şekilde. İki yem zor. Üç yem imkansıza yakın.
Can çalma alalım. Hafif makineli yem yenile. Bir yem daha almayayım ben. Bir daha yenile. Bir hafif makineli daha. Yeter. altı silahımız var. Hadi bakayım şu ilk beş on saniye atlatırsam gerisi gelir. Ehe, can çalmam nerede benim? O kadar ateş ediyorum, hiç can çalmam, canım artmıyor. Canım niye artmıyor? Can çalmayı bir kontrol etmem lazım. Can çalma iki. E tamam var işte. İlginç. Sağlık yenileme alalım o zaman. Onunla yenilensin sağlığımız. Otomatik toplamayı alalım. Yemi alalım. Hadi bir silah daha gelsin. Düşman öldüğünde cesedinden bir hasar veren mermi ateşlenir. Belki alabiliriz. Devam. Tamam mıyız? Kestik mi özelleri? Kestik gibi. Özelleri kestiysek gerisini hallederiz. Ben şu kırmızı toplardan kaçamadığım için bu oyunda bu kadar kırmızı top var anlamadım. Normalde bu kadar yoktu bunlardan. Hasar, zırh. Hasar alırsan hücum bitene kadar yüzde eksi iki hasar sağlar. Her hasar mı? Aldığım her hasar mı? Yoksa bir kereliğe mahsus eksi yüzde iki mi? Beni korkuttu, bunu almayacağım. Hasarımı sıfırlar falan uğraşırız. Kritik alayım. Can çalma. Yemi alalım. Ücretsiz yenilemeyi alalım. Yenileyelim. Şunu alamıyorum. Bir daha yenile. Hafif makineli. Bir daha yenilemeyeyim, gerek yok.
Oho, öldüm ben. Ya çok pis kovalıyorlar be. Top atmasalar korkmuyorum da. Toptan kaçma işini beceremediğimden. Evet. Evet. Demek ki bu karakteri bundan sonra bir daha denemeyeceğim. Çünkü çok gıcık oldum kendisine. Umarım siz de beğenmemişsinizdir. Beni bu karakteri oynamam için zorlamazsınız. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.